Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wildcraft yeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bunu part otuz dördünü çekmiştim. Şimdi part otuz beşte sıra, hemen başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar bu arada yeni bir bölgeye geçtik. Hemen Savanna Gölleri bölümünü indirelim. Arkadaşlar bir Savanna Gölleri bölümüne geçtik bu arada. Biliyorsunuz biz e, dün bu arada şey şu korkunç aslanı öldürdüm. Öldürdükten sonra da Devler Vadisi bölümünden kurtuldum ve Savanna göllerine geçtik. Hemen başlayalım. Çok güzel bir yere benziyor bu arada Savanna'nın gölleri. Burada bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Buranın boss'u ne hiç bilmiyorum. Yani belki bir buranın boss'u belki bir timsah olabilir. Ne bileyim, hiç bakmadım ki ben bu map'e. Abi bir dakika. Evimizi de bir değiştirelim arkadaşlar. Evimizi savanna yapalım bir dakika. Mağara olmasın çünkü arkadaşlar biz mağara mağara bölümünden kurtulduk yani. O yüzden şöyle savanna yapalım tekrardan. Tamam, sonra bir daha girelim. Tamam. Oo, çok güzel bir yer lan yalnız. Abi bir dakika, boss ileride. Bu arada buranın boss'u ne hiç bilmiyorum. Bir dakika, kaç tane boss var burada? Buranın boss'u şurada. Belki bir timsahtır. Arkadaşlar, benim, arkadaşlar buranın boss'u ne bu arada hiç bilmiyorum. Bakın boss burada ama bu boss hangi neyin boss'u bilmiyorum yani. Yani arkadaşlar boss'un hangi hayvan olduğunu hiç bilmiyorum. Yani timsah olabilir. Suyun içinde çünkü. Çok da uzakta, şurada küçücük bir nokta gözüküyor sadece. Hemen öldürmeye başlayalım. Yalnız çok güzel yerlere geçtik yani. Aa, flamingo. Değil mi? Evet. Altı tane av çıktı. Arkadaşlar bakın yeni görevimiz şu artık. Evet. Bir dakika. Yanlışlıkla oyundan çıktım ya. Anam, yanlışlıkla mobizeni açtım bu sefer de. Ne oluyor arkadaş ya? Ya yeter oğlum. Allah Allah, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın yeni görevimiz bu. Flamingo. Agresif değilmiş. Abi bir dakika. Şey yapalım bir dakika. İki katına çıkar gitsin. Tamam. Şu sandıkları bir açalım. Bir dakika oğlum, biz bunun sesini birazcık kısak ya, bu ne?
Kısmayı unutmuşum bu arada ha. Nadir nadir şeyler veriyor. Yes. Anam bu ne? Deve kuşu. Biraz daha açalım şöyle. Arkadaşlar buranın boss'u ne hiç bilmiyorum. Belki timsah olabilir, ne bileyim köpek balığı olabilir. Bilmiyorum çünkü arkadaşlar suyun üstündeydi. O yüzden ben bunun bir köpek balığı falan olduğunu düşünmeye başladım yani iyice. Heh. Başa döndük resmen. Yalnız savananın gölleri ne güzelmiş ya. Bu arada fillerin sesleri hala geliyor burada. Aa flamingo. Aa flamingolar saldırıyor zannettim lan bize. Flamingoya bak be, resmen şeker yiyoruz gibi. Çünkü arkadaşlar şeker gibi rengi var, tıpkı şeker gibi gözüküyor. Aha. Kazalım. Hemen yiyelim şunu da. Sen de gel sen de. Seni de mideye indireceğim oğlum. Ben bugün çok açım çok. Açım ben aç. Hayvan gibi açım ben bugün. Arkadaşlar yalnız ben burayı en çok sevdiğim map bence burası artık. Arkadaşlar benim en sevdiğim map artık bu oldu bu arada. Yani şu ana kadar en sevdiğim map bu oldu Wildcraft'ta. Ben bunlarda bu arada arkadaşlar ben e, flamingolar bize saldırıyordur diye düşündüm. Bunu da öldürdük. Ve ye yiyelim. Yiyelim ne ya, yiyelim. Aha ben kardeş ben seni niye öldürmedim?
Lan çok yavaş ilerliyor yalnız. Suyun içinde. Ana minik suyun üstünde duruyor lan, neyse. Ay onun adı Mickey'di ya, pardon. Mickey suyun üstünde durabiliyor. Mickey. Neyse. Şu, şu ikisini de bir geberteyim. Sizi gebertmeden olmaz. Sizi gebertmeden asla olmaz. Geberttik bu ceylanı da. Sen de gel lan. Öldürdük bunu da. Yalnız Mickey boğulacak ha. Çıkalım sudan hemen. Gelin buraya flamingolar. Bunu da yedik. Yalnız Mickey suyun içinden nasıl koştu öyle? Gel lan buraya sen de pembe. Pembe popişli kuş. Ay kuş diyorum ya. Pembe götlü kuş. Bir dakika, Mickey nerede? He, burada. Başka pembe götlü kuş yok mu buralarda? Flamingolardan bahsediyorum. O ne lan? Bir dakika, oradaki ne? Ay domuz. Ben sanki garip bir şey. Bu arada buranın bir tane boss'u var bu arada ama boss'un ne olduğunu bilmiyorum. Belki timsahtır, belki bir köpek balığı falandır, hiç bilmiyorum. Bu arada bakın. Yedik bunu da yedik. Bunu da yedik.
İki tane flamingo arıyorum da. Yok buralarda. Hay Allah'ım ya, onlar domuz mu? Oha lan, su aygırı bile var. Su aygırları bile gelmiş buraya resmen. Aha, iki tane flamingo var. Bir tanesi burada. Lan sırtlan var lan burada. Arkadaşlar burada sırtlan bile var. Arkadaşlar burada sırtlan bile var. Arkadaşlar bunlar bir sırtlan. Sırtlanlar bu arada saldırıyordur ha. Yaklaşmayalım. Oğlum burada sırtlan bile var ya. Şunu da hemen bir öldürelim. Gel buraya pembiş götlü. Çünkü arkadaşlar pembe götü var, baksanıza. Ödül. Yalnız Miki nerede? Lan Miki. Gelsene. Sen ye sen. Heh. Yalnız Miki bayağı büyüdü, yetişkin olacak. Bu. Bu arada neredeydi o şey? Koç. Hani arkadaşlar bir tane koç var ya, biz ondan bir şeyini alıyoruz. Ne? Zebralar bile gelmiş ya. Oğlum burada bilmediğim hayvanlar bile var. Bak mesela sırtlan çıktı. Belki bufalo bile vardır burada. Bufalo. Aha geldik. Çevirebiliyoruz, tamam. Açılıyor. Aha. Arkadaşlar birisi yorumlara şunu yazsın. Turuncu iksir ne işe yarıyor? Bir yorumlara yazar mısınız? Hiç bilmiyorum turuncu iksirin ne işe yaradığını. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Turuncu iksirin ne işe yarıyor? Wildcraft'ta bu iksirin ne işe yaradığını bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Hiç bilmiyorum ne işe yarıyor şu turuncu iksir ya. Hayır, evcil hayvanlar için mi? Bizim için mi onu da bilmiyorum ki.
Hadi dönelim eve. Yoksa Mickey kaybolacak. Oy! İyi de bu deri bana çıkmıştı. Ben bunu almıştım. Neyse, en azından ücretini geri verdi bana. Aha! Oğlum hep nadir nadir şeyler çıkıyor be. Yes. Arkadaşlar bence bayağı ilerledik ki o yüzden. Uy nadir. Bakın hep nadir şeyler geliyor. Nadir nadir. İksir nadir. Uy. Güçlen güçlen. Lan açamıyorum he. Deri sıradan. Gözler nadir. Gene nadir bir şey çıkacak. Oy, efsanevi bir şey çıktı. Bu arada efsanevi nadirden daha iyi. Aa, bu sefer nadir bir şey çıkmadı ama neyse ki güzel şeyler çıktı. Bu arada hep aksesuar falan çıkıyor. Evcil hayvan aksesuara çıkıyor hep. İksir nadir, nadir. Bak yine nadir bir şey çıktı. Bu bölümde acayip güçleneceğiz herhalde. Hop. Hadi be. Eylem efsanevi mi? Anam bu ne? Lan bu ne oğlum? <laughs> O neydi ya öyle? O nasıl bir eylem? Öyle eylem mi olur? Oğlum ne değişik bir eylem çıktı lan bize. Oha. Uy, iksir efsanevi. Baya güzel. Son sandığımız. Bunlar hep sıradan. Hız, sağlık, hız, sağlık. Güç, güç. Güç, hız, güç, hız. Güç, hız, güç, hız. Güç, hız, güç, hız.
Şunu da güçlendirek he. yedi yüz otuz bir şeyim oldu. Canım oldu da niyeyse enerjim artmadı. Videoyu da bitirelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir dakika. Heh. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar size bu arada bir şey söyleyeceğim videoyu bitirmeden önce. Ee, hani ben şimdi Wildcraft'ta kurt skin'i değiştirme videosu çekmiştim ya, onun part ikisini bugün atabilirim inşallah. Yani atacağım da, yani belki atamayabilirim ama atacağım yüzde yüz. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer Wildcraft Savanna Gölleri bölümünde görüşmek üzere ve bay bay.